Uluslararası animasyon yapımcılarını bir araya getiren Cartoon Movie Forumu, Fransa'nın Lyon kentinde kırk ülkeden yedi yüz katılımcıyla gerçekleşti. Bu yıl on beşincisi düzenlenen forum, özellikle ortak yapım arayışındaki animasyonculara projelerini paylaşma fırsatı sunuyor.
Les Européens ont beaucoup travaillé sur le contenu, sur le storyboard, euh, mais aussi sur la distribution.
Avrupalı yapımcılar içerik ve storyboardla birlikte yapımların dağıtımı üzerine çok çalışmış.
Euh, je pense un dernier point qu'on peut encore améliorer, c'est en effet le marketing, le merchandising.
Ancak pazarlama konusunda da ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum. Forumun açılışı üç Goya ödüllü Tadeo Jones'un Maceraları adlı İspanyol filmiyle gerçekleşti. Üç boyutlu animasyon tekniğiyle yapılan film, üç milyondan fazla seyirci sayısıyla İspanya'da animasyon film tarihinin gişe rekorunu kırmasının ardından uluslararası seyirciye de ulaşmayı başardı.
Serás el rey de los cazatesoros.
Hasta que un día llegó la oportunidad que le convertiría en leyenda.
Creo que el público español está cada vez con una actitud más abierta hacia el cine español en general.
Sanırım İspanyol izleyici artık ulusal yapımları gerçekten beğeniyor.
De hecho, también depende de que cada vez se intenta hacer un esfuerzo mayor por parte de los cineastas de hacer películas que conecten con el público, no solo el español, sino el internacional.
Bunun yapımcıların yalnızca İspanyollarla değil, uluslararası izleyiciye ulaşabilecek filmler yapma çabasına da bağlı olduğunu düşünüyorum.
Y la verdad es que Tadeo es una muestra dentro del ámbito de la animación de, de, de eso mismo.
Tadeo bunun iyi bir örneği. Bu Çin'de gösterime giren ilk İspanyol animasyon filmi.
O sea, hemos sido la primera película de la historia en España que se estrena comercialmente en China, lo cual es un hito como exportación de marca España.
Bu bir İspanyol yapımı için çok büyük bir başarı.
Meet Celestine.
Cartoon Movie'nin öne çıkan bir diğer animasyonu Fransa-Belçika-Lüksemburg ortak yapımı Ernest ve Celestine oldu.
This is her life. Meet Ernest.
I'm hungry.
Away from all the fears and all the faults you've left behind.
This is his life.
Bu yıl en iyi animasyon Sezar'ına layık görülen film, Fransa'da çocuk edebiyatına damgasını vurmuş çizerlerden Gabriel Vincent'in aynı adı taşıyan serisinden uyarlandı.
They belonged to different worlds. But now, everything is about to change.
En fait, je pense qu'à partir du moment où on choisit de faire une adaptation, c'est forcément d'une œuvre dans laquelle on retrouve quelque chose de soi-même.
Bir eserden uyarlama yapmaya karar verdiğiniz andan itibaren bu eserde mutlaka kendinizden bir şeyler buluyorsunuz.
Donc, euh, donc moi, je me retrouvais beaucoup dans l'œuvre de Gabriel Vincent.
Ben Gabriel Vincent'in eserlerinde çok şey buldum.
Après, c'est une, c'est une interprétation personnelle, mais je veux dire, il y avait quand même beaucoup de choses que j'aimais dans son travail, son dessin épuré, très spontané, très riche, beaucoup d'émotions avec très peu de traits, enfin tout ça.
Tabii bu kişisel bir yorum ama onun çalışmalarında sevdiğim çok şey var. İzlenime dayalı, kendiliğinden ve çok az çizgiyle büyük bir zenginliğe sahip çizimleri olduğunu düşünüyorum. Oh.
Ha parlato! Il legno ha parlato!
Forumda gösterilen uyarlama senaryoya sahip filmlerden bir diğeri ise yapımını Enzo D'Alò'nun üstlendiği Pinokyo'ydu.
Pinocchio! Pinocchio!
Orijinal öyküye sadık kalınarak canlandırılan Pinokyo'nun arka planında ünlü İtalyan çizer Lorenzo Mattotti'nin imzası bulunuyor.
A scuola non capirei nulla, sto male. Eh? Ci potrei andare anch'io a questo campo dei miracoli.
Tu? Ma certo!
Mi sembrava giusto raccontare un Pinocchio italiano ambientato in Italia e con le radici culturali italiane.
Pinokyo'nun öyküsünü İtalyan gözüyle İtalyan kültüründen öğelerle vermenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ho pensato di voler fare un Pinocchio come nessuno l'aveva mai visto prima.
Daha önce görülmemiş bir Pinokyo yaratmak istedim. Bu yüzden Lorenzo Mattotti ile çalışmayı seçtim.
E la grandezza di Lorenzo è anche il fatto che, che il suo stile è uno stile nuovo, è uno stile che nell'animazione non si è mai visto prima ed è uno stile che appoggia le, le sue radici sulla cultura italiana, anche sulla cultura metafisica, la cultura dell'Ottocento, il Rinascimento.
Onun animasyon dünyasında pek yaygın olmayan türden yenilikçi bir grafik tarzı var. İtalyan kültüründen, Rönesans'tan ve on dokuzuncu yüzyıl İtalya'sından ilham alıyor ve bu kültürel özellikler filmlerine yansıyor.
Tutto questo si vede nel film.
Forum henüz geliştirme ve yapım aşamasında olan animasyon projelerine de yer verdi. iki bin on iki yapımı İntihar Dükkanı adlı animasyon filmiyle tanıdığımız yönetmen Patrice Leconte'un katılımcılara tanıttığı yeni projesi Müzik, müziğin yasaklandığı bir dünyanın nasıl olacağını tasarlayarak yaşamdaki yasakları sorguluyor.
C'est surtout la métaphore de toutes les choses interdites qui nous empêchent de vivre.
Bu film yaşamımızda önümüzü tıkayan yasakları anlatan bir metafor.
C'est-à-dire que nous, on prend l'exemple de la musique parce que la musique, ça fait partie de nos vies, la musique est partout et quand elle n'est plus nulle part, ça, ça devient terrible.
Müzik örneğini seçtik çünkü müzik yaşamımızın parçası ve her yerde var ve olmadığında hayat korkunç bir hal alıyor.
Mais euh, oui, oui, c'est la, la métaphore sûrement de...
Ama tabii ki bu bir metafor, bu siyasi bir film değil ancak önemli olan her yerde önümüze çıkan yasakları konu almasıyla bir bakıma siyasi olduğu söylenebilir.
C'est pas un film politique, pas du tout, mais c'est sans doute la métaphore de, de toutes les choses qui sont euh, interdites à droite à gauche. Oui.